Herkese merhaba. Bana internetten en çok sorulan sorulardan birkaçı marinasyon nasıl yapılır, hangi ürünler kullanılır ve kaç saat tutmalıyız gibi sorular. Bugün birbirinden güzel ve birbirinden özel 3 tane marinasyon tarifi vereceğim. Marinasyon neden yapılır? Önce bunu anlatmak istiyorum. Marinasyon genellikle sert olan etleri biraz daha yumuşatmak, biraz daha hızlı pişirme uygulayabilmek için yapılır. Ama genellikle en önemli özelliklerinden bir tanesi etlerinizi çok daha sulu, çok daha lezzetli bir hale getirmektir. Marinasyonda kullanacağınız malzemeler her zaman kullanacağınız protein çeşidine göre seçilmelidir. Örneğin beyaz etlerde, yani tavuk eti gibi, hindi eti gibi beyaz etlerde annelerimizden de gördüğümüz gibi genellikle süt, krema, kefir gibi malzemeler kullanılır. Ben de restoran mutfağında tavuk butuna kefirde bekletiyorum. Bunun sebebi kızartma sonrası, yoğun pişirme sonrasında çok daha sulu, çok daha lezzetli bir et elde ediyorum. Kırmızı etlerde ise genellikle marinasyonlarda soya sosu görürsünüz. Soya sosunun özelliği içerisindeki tuz miktarı ile etin içerisindeki güzel doğal aromaları ortaya çıkarmasını sağlar. Doğal aromaları ortaya çıkardıktan sonra da onu güzel mühürlediğiniz zaman çok daha güzel bir Maillard reaksiyonu ile karamelizasyon elde edersiniz. Bu da her zaman lezzetli bir sonuç verir. Bu 3 protein için, yani hem tavuk, hem et, hem de balıkta kullanabileceğiniz ve herkesin evinde bulunan bir tane ürün seçtim ben de. Bugün domates salçasını kullanacağım. Domates salçası belki özellikle balıkta da çok görmüş olduğunuz bir şey olmayacaktır. Ama siz de evlerinize uyguladığınız zaman çok farklı sonuçlar alabilirsiniz. Doğru bilinen yanlışlara biraz değinmek istiyorum. Doğru bilinen yanlışlarda bir numaralı olan bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, eti daha fazla, daha uzun süre marinasyon içerisinde tutarsak çok daha yumuşar mı? Tamamen yanlış. Her etin marinasyonda içerisinde kalma süresi birbirinden farklıdır. Örneğin tavuğun gelebileceği en iyi süre biraz daha düşüktür. Et de etin tipine göre, yani dana but mu, kuzu mu, dananın sırt kısmı mı, çıkarıldığı bölgeye göre farklı sürelerde ve farklı ürünler içerisinde tutmanız gerekir. Ve en kısa süre durması gereken de her zaman beyaz et olan balıktır. Balığın yapısı gereği daha narin olduğu için her zaman biraz daha az süre tutmanız gerekir. Fazla pişirme, soğuk pişirme olmaması için.
Şimdi size 6 malzemeyle çok hızlı ve çok lezzetli bir et marinasyonu tarifi göstereceğim. Şu anda elimde bir dana but parçası var. Dana but sizin de bildiğiniz gibi biraz sert bir et. Bağ dokusu çok fazla olduğu için biraz zor pişen bir et. Onu da birazcık aslında yumuşatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda lezzetlendirmeye çalışıyorum bu yaptığım marinasyonla. Şimdi burada kullanacağım çok ilginç ve sizin de eminim çok fazla kullanmadığınız veya hiç kullanmadığınız bir ürün var. O da ananas. Bu marinasyonda ananasın suyundan neden faydalanacağım? Önce ondan bahsedeyim. Ananasın içinde sizin de bildiğiniz gibi çok fazla şeker var. Bana pişme sırasında çok güzel bir karamelizasyon sağlayacak. Şekeri bu şekilde kullanacağım. Ananasın içinde aynı zamanda çok fazla doğal enzimler var. Siz de yediğiniz zaman o dilinizde yaşadığınız his gibi içerisindeki enzimler etin dokusunu ben pişirme yapmadan önce parçalamaya başlayacak. Bu da etin pişme sonrasında çok daha yumuşak bir hale gelmesini sağlayacak. Bu tarif için bir doğrayıcıya ihtiyacım var. Ben de el blenderının doğrayıcı kısmını kullanacağım. Çok fazla bir malzemem yok dediğim gibi 6 tane malzeme kullanıyorum. Yaklaşık 1/8'ini kullanıyorum ananasın. Fazla dilimlemenize gerek yok ama mutlaka ortasındaki bu sert kısmı alın. Tamamen parçalanmayabilir. Ananas koyuyorum. Biraz salça ilave ediyorum. Soya sosu. Soya sosu da videonun en başında bahsettiğim gibi içerisindeki doğal tuzlar etin yapısının içerisine girerek çok daha lezzetli ve daha güzel olmasını sağlayacak. Biraz daha o aslında istediğimiz tuzu rafine bir tuzla değil de soyadan gelen, soya sosundan gelen doğal bir şekilde elde ediyor olacağız. Bir diş sarımsak atıyorum. Biraz acı biber atıyorum. Çok az. Bana birazcık lezzet katacak. Çokça sorulan sorulardan bir tanesi pişirmede ve marinasyonda hangi yağın kullanıldığı. Kırmızı et olduğu için ayçiçek yağını tercih ediyorum. Çünkü yanma derecesi biraz daha yüksek. Yani yüksek derecelerde pişirme ve mühürleme yaptığınız zaman çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Ayçiçek yağını ilave ediyorum. Yine bir kilitli poşete koyacağım.
Eti de aynı tavuk marinasyonunda olduğu gibi rahatlıkla dondurabilirsiniz. Dondurduktan sonra çözdürüp üzerindeki marinasyonu birazcık alıp hızlı ve rahat bir şekilde pişirebilirsiniz. Önce marinasyonu döküyorum. Sonra et koyuyorum. Biraz havasını alıyorum. Sıkıca kapattım. Şimdi elimle marinasyonu iyice yemesini sağlıyorum. Bu marinasyonu uyguladığınız etler eğer but eti gibi çok sert bölgelerdense çok daha uzun süre saklayabilirsiniz. Örneğin 4 saat 6 saat gibi sürelerde saklayabilirsiniz. Ama eğer daha yumuşak bir eti uyguluyorsanız, örneğin antrikot gibi, bonfile gibi yaklaşık yarım saat, 1 saat bile yeterli olacaktır. Kırmızı ete marinasyonun ne kadar nüfuz ettiği de şu şekilde her 12 saatte yaklaşık %1-1,5 kadar nüfuz eder. O yüzden yani 3 gün tutmanız bunu inanılmaz güzel yapacak demek değildir. Aslında önemli olan uyguladığınız marinasyonu uygun ete uygun sürede tutmaktır. Hazırladığım bu eti buzdolabına kaldırıyorum.